Stoacılar, gücümüz dışımızdaki herhangi bir şey üzerinde kontrolümüz olmadığına inanır. Diğer insanlar, olaylar veya koşullar gibi. Tek kontrol edebileceğimiz şey kendi yargılarımız, kararlarımız ve eylemlerimizdir. Bu nedenle kontrol edebileceğimiz şeye odaklanmalı ve kontrol edemeyeceğimiz şeyleri sakinlik ve dengeli bir şekilde kabul etmeliyiz. Stoacıların ana hedeflerinden biri, huzurumuzu bozan öfke, korku, kıskançlık veya arzu gibi yıkıcı duyguları yenmektir ve bizi rasyonel bir şekilde hareket etmekten alıkoyar. Stoacılar bu duyguların iyi veya kötü olduğuna dair yanlış veya irrasyonel inançlardan kaynaklandığını savunur ve bunlardan kendimizi inceleyerek ve düzelterek kurtulabileceğimizi iddia eder. Stoacılık bize özellikle diğer insanlarla ilişkilerimizde, özellikle de karşı cinsle ilişkilerimizde yardımcı olabilecek bir yaşam alanı sunar. Stoacılar, cinsiyet, statü veya arka planları ne olursa olsun herkesi naziklik, adalet ve saygı ile tedavi etmemiz gerektiğine inanırlar. Ancak aynı zamanda cinsel arzularımızdan ve bağlarından kaynaklanabilecek tehlikeler ve baştan çıkarmalar konusunda bizi uyarmakta ve kadınlarla ilişkilerimizde dikkatli ve temkinli olmamızı tavsiye etmektedirler. Bu videoda özellikle erkekler için önemli olan bir stoacı öğeye odaklanacağız. Bir erkeğin bir kadından her zaman saklaması gereken şeyler. Bu belki de garip veya hatta cinsiyetçi gelebilir, ancak değil. Bu, insan doğası ve toplumdaki erkeklerin ve kadınların rolü hakkında stoacı anlayışa dayanmaktadır. Aynı zamanda bize kendi kendimize ölçülü ve mütevazı olmamız gerektiğini öğreten stoacı mükemmellik ideallerine dayanmaktadır. Peki, bir erkeğin bir kadından her zaman saklaması gereken şeyler nelerdir? İşte 8'i. 1. Zayıflıkları. Stoacılık felsefesinde stoacı bir erkek, yaşam yaklaşımını zorluklarla karşılaştığı zaman ne yapacağını belirleyen zamansız prensipleri benimser. Özellikle kişisel zayıflıkların alanında bir stoacı erkek şikayet etmeye veya acılarını kabul ederek teselli aramaya doğal eğilimden yukarı çıkar. Bu stoacı anlayışın önemli bir yönü her şeyi sabırla dayanmak kavramında yatar. Bu sabır, tahammül, kabullenme, cesaret ve dayanıklılık gibi çeşitli erdemleri içeren bir terimdir. Bu, duyguları bastırmak veya acının varlığını inkar etmekle ilgili değil, aksine bu zorluklarla sakin ve rasyonel bir zihinle yüzleşmekle ilgilidir. Stoacılık, dış koşulların bir kişinin kontrolü dışında olabileceğini öğretir, ancak bu koşullara verilen tepki kişisel bir seçim meselesidir.
Stoacı erkek, sevgilisi veya eşi gibi en yakınlarından bile acıma veya acıma arayışına kapılmaz. Bunun yerine kendi güç ve dayanıklılık kuyusuna dayanır ve gerçek cesaretin insanın kendi içinde bulunduğunu tanır. Stoacılık, dışsal onaylara veya acıma ifadelerine dayalı olmayan içsel bir gücün değerini yükseltir. Geleneksel bilgelik, zayıflıklarını paylaşmanın ve destek aramanın bir güç göstergesi olduğunu söyleyebilirken, stoacılık farklı bir bakış açısı sunar. Stoacı erkek, zayıflıklarını güven ve özsaygısını erozyona uğratmak için kullanmaz. Bunun yerine bu zayıflıkları büyüme ve kendini geliştirme fırsatları olarak görür. Stoacı dünya görüşünde her zorluk, her sıkıntı daha güçlü, daha erdemli bir karakteri dövmek için bir kova haline gelir. Stoacı erkek, zayıflıkları kabul etmek suretiyle kendi dönüşümü için ham maddeleri bulur. Stoacı hayat sürekli bir keşif ve kendi kendini yönetim yolculuğudur. Her deneme bir engel değil, bir basamak taşı, erdemli yaşam sanatını erdemi yaşamla bulma şansı. Bu felsefeyi benimseyerek stoacı erkek, hayatın belirsizlikleriyle zehirlenmiş içsel bir güç ve dayanılmaz bir ruhla yüzleşmenin derin bir amacını ve tatminini bulur. Sık sık kaos ve öngörülemen ile işaretlenen bir dünyada, stoacı erkek disiplinli bir zihin ve mağlup olmayan bir ruhun dayanıklı gücünün bir kanıtı olarak durur. 2. Hataları. Stoacı felsefenin hatalarla başa çıkma yaklaşımı derinlemesine bilgece ve öğreticidir. Özellikle bir erkek ve bir kadın arasındaki dinamikleri düşündüğümüzde. Bir stoacı perspektiften hatalar yalnızca göz ardı edilen veya yanlışlıkla yapılan hatalar değil, aynı zamanda bilgelik ve kişisel gelişim yolunda kritik adımlardır. Bu nedenle bir stoacı erkek hatalarını öğrenme konusunda mütevazılık, özen ve iç gözlemli bir öğrenme ile birleştiren bir yaklaşım sergiler. Hatalara stoacı yaklaşımın bir anahtarı, kadınlar da dahil olmak üzere herkese hatalarını belirtmek için dikkatsizce davranmamaktır. Çünkü bu, cehalet veya aptallık işareti olarak yanlış yorumlanabilir. Bu perspektif, utanç veya korku nedeniyle kendi kusurlarını gizlemekle ilgili değil, amaçlarının kişisel öğrenme deneyimleri olduğunu anlamına gelir. Stoacı erkek, hatalarını paylaşmanın her zaman ilişkiye veya konuşmaya yapıcı bir katkıda bulunmayabileceğinin farkındadır. Stoacı bakış açısına göre alçak gönüllülük ve özen, hatalara yanıtını yönlendiren erdemlerdir. Bir stoacı erkek hatalarını hafife almaz. Ancak işlerine ve kararlarına dikkatli düşünce ve dikkatle yaklaşır, hataların olasılığını en aza indirgemeye çalışır.
Ancak hata yapılması durumunda onlardan kaçınmaz, bunun yerine kişisel büyüme ve gelişim fırsatları olarak kucaklar. Hatalardan öğrenmek, stoacı uygulamanın bir köşe taşıdır. Stoacı erkek hatalarını kendi kendini cezalandırma veya aşırı suçlulukla değil, açık ve rasyonel bir zihinle, kök nedenleri anlamaya ve çıkarılabilecek dersleri anlamaya çalışarak analiz eder. Bu iç gözlem ve analiz süreci, hataları değerli yaşam derslerine dönüştürmek için hayati öneme sahiptir. Gelecekte benzer durumları daha büyük bir bilgelikle yönlendirme yeteneğini artırır. Ayrıca stoacı erkek hatalarını düzeltmede disiplin ve azim gösterir. Gelişimin sürekli bir süreç olduğunu ve sürekli çaba gerektirdiğini anlar. Hatalarını kendi kendine tanımlamak, başkalarını suçlamak yerine kendi eylemlerinin ve sonuçlarının sorumluluğunu almak odaklanır ve durumu nasıl düzeltebileceğine ve gelecekte benzer hataları nasıl önleyebileceğine odaklanır. Stoacı filozof Epictetus bu yaklaşımın özünü şu şekilde ifade etmiştir. Bize olanları rahatsız eden şeyler değil, onlar hakkındaki düşüncelerimizdir. Bu derin ifade, stoacı inancın, olaylar dahil olmak üzere kendi hatalarımızın bile bizi nasıl etkilediğine dair inancını vurgular. 3. Hayalleri. Stoacı bakış açısına göre hayaller ve arzular gerçekçilik, pragmatizm ve kendi kendine yeterlilik felsefesiyle derinden kök salmıştır. Bu çerçeve içinde stoacı bir erkek hayallerine dikkatli bir şekilde odaklanmış ve gösterişsiz bir şekilde tutarlı bir şekilde yansıtan bir dengeli bir yaklaşımla yaklaşır. Bu felsefe özellikle bir kadınla paylaşabileceği hayaller ve arzular konusunda boş hayaller ya da ulaşılamaz hayallerle karıştırılmamalıdır. Bunun yerine onlar bir kişinin değerleri ve yetenekleriyle uyumlu anlamlı takip edilmesi gereken kovalamalar olarak görülür. Bu nedenle bir stoacı erkek hayallerini paylaşmaktan kaçınır, gizlilikten ziyade gösterişsizlik ve dışsal onay arayışından kaçınmak için değil, bu nedenle bazı hayalleri paylaşmaktan kaçınır. Bu önlem, kendi hayatınızın kontrolünde ne olduğuna odaklanmanın ve dikkat göstermenin bir ifadesidir. Stoacı düşünceye göre hayal kovalama, özellikle de romantik bir partnerin onayı veya onayı için dış dünyadan belirli bir bağımsızlık ve içsel onaylama ile beslenir. Stoacı bir erkek hayallerinin gerçekleşmesine dışsal kaynaklara bağlı değil, kendi yargısına ve iç sesine güvenir.
Bu içsel güven, başkalarının desteğine veya hayallerini şekillendirmesine bağımlı olmadığına dair bir reddetme değil, hayatının seyrini belirleme yeteneğine olan güvenini yansıtır. Bu içsel güven, başkalarına destek aramanın veya desteklenmenin reddi değil, hayatının seyrini belirleme yeteneğine olan güvenini yansıtır. Cicero, Stoacı hatibi bu felsefenin özünü en kutsal şeyin dünyada insan ruhu olduğunu ifade ederken ifade etmiştir. Bu ifade insan ruhunun kutsallığına olan inancı vurgular ve bunun düşlerimizi ve hedeflerimizi yönlendirmesine izin vermenin önemini vurgular. Ancak Stoacı bakış açısına göre bu içsel rehberliğin dışarıdan gelen onay veya reddetmeye dayalı olmaması gerekmektedir. Stoacı bir erkek hayallerini ve hedeflerini belirlerken içsel değerlerini, yeteneklerini ve doğrularını göz önünde bulundurur. Bu, romantik ilişkilerde de geçerlidir. Bir erkek hayallerini paylaşırken dışsal onayı veya kabulü aramaktan ziyade içsel motivasyonu ve inancı takip eder. 4. Stoacılık felsefesinin zengin düşünsel manzarasında duyguları. Stoacı bir erkeğin duygular ve duygularla ilişkisi, öz farkındalık, bilinçli yönetim ve stoacı prensiplerle köklü iç durumların dengeli bir şekilde incelenmesi olarak karmaşık bir keşiftir. Bastırmak yerine anlayışı savunan stoacı prensiplerle köklü iç durumların bilinçli yönetimiyle birlikte karmaşık duyguların içinden dengeli bir yaklaşımla yol alır, duyguların yargılar ve eylemler üzerindeki etkilerini tanır. Stoacılığın duyguları bastırmayı gerektirdiği yanlış algısına karşın, stoacı erkek duygularını bastırmaya yönelmez. Bunun yerine onları farkındalık ve bilinçle kucaklar. Stoacı felsefede duygular, yenilmesi gereken düşmanlar olarak değil, iç durumlar hakkında değerli içgörüler sağlayan sinyaller olarak görülür. Duygularını kabul ederek ve anlayarak, stoacı erkek kendini daha derinlemesine anlar ve hayatın karmaşıklıklarını yönetme becerisi kazanır. Kritik olan, stoacı erkeğin duygularının ve duygularının yargılarını ve eylemlerini nasıl etkileyebileceğine dair dikkatli olmasıdır. Stoacılık, bilge bir bireyin duyguların akıl ile yönlendirilen akıl dışı karar alma yerine duygusal zekayı mantıklı karar verme sürecine entegre etmesini öğretir. Bu dengeyi koruyarak stoacı erkek dış olaylara verdiği yanıtların geçici duygular tarafından değil, bilinçli ve düşünülmüş bir düşünme süreci tarafından yönlendirilmediğinden emin olur.
Stoacı erkek duygularına duyarlı olmasına rağmen onları başkalarına ifade etme konusunda ölçülü davranır. Bu seçim duygusal ilgisizlik taklit etmekle ilgili değil, çevresindekilere uygun ve faydalı bir şekilde duyguları iletmek isteğinden kaynaklanır. İlgi gösterilmeyen duyguların hatta sevgilisine veya eşine bile her zaman ilişkilerin dinamiklerine olumlu katkı sağlamayabileceğinin bilincindedir. Stoacı erkeğin diğerlerinden belirli duyguları saklama kararı, rasyonel ve sakin bir tavır sergileme taahhüdünde de köklenmiştir. Stoacılıkta ideal duygusal uzaklık değil, duyguların ustalığıdır. Duygular ve duygular stoacı erkeğin duygulara yaklaşımı, kendi içinde ahlaki bir felsefenin ve stoacı erkeğin duygulara yaklaşımı, kendini farkındalık, duygusal zeka ve duyguların dengeli ifadesi arasında bir denge kurar. Mantıklı bir tasvir sunan bir fırça darbesi olarak portresini çizen stoik erdemlerin büyük dokumasında duygulara yaklaşımı. 5. Stoacı felsefede kişisel sırların işlenişi, sağduyu, onur ve kendine ve başkalarına saygı ilkeleriyle derinlemesine iç içedir. Bu bakış açısı bir stoacı erkeğin sırlarını paylaşma şeklini özellikle bir kadınla olan etkileşimleri bağlamında şekillendirir. Stoacı yaklaşım sırlara sırf gizlilik için değil, mahremiyetin değerini anlama ve kişisel saygının korunmasının önemini anlama üzerine kurulmuştur. Bir stoacı bakış açısından sırlar, kişinin iç dünyasının ve kişisel deneyimlerinin bir yansıması olarak kabul edilir. Bunlar, genellikle utanç verici veya kötücül bir şey içerdiği için değil, birinin mahremiyetinin ve kişisel haysiyetinin yönlerini temsil ettiği için yakından korunur. Bir stoacı erkek, iç dünyasının kutsallığını değerli bulur ve hayatının her yönünün başkalarıyla paylaşılması gerekmeyen tüm yönlerini anlar. Sağduyu stoacı düşüncede anahtar bir erdemdir ve diğerleriyle etkileşimlerinde stoacı erkeği yönlendirir. Dedikodu ve iftira yapmaktan kaçınır. Çünkü bu tür davranışların sadece diğerlerinin güvenini değil, kendi karakterini de azaltacağını anlar. Ağzını kapatmayı, ifşa korkusu değil, kendisi ve diğerlerinin mahremiyetine saygı duyma arzusu nedeniyle değil, bir semptomu seçer. Bu sağduyu, kişisel sınırların kutsallığına ve paylaşılan sırların gizliliğine saygısının bir işaretidir. Onur ve güvenilirlik, stoik karakterin merkezindedir. Stoacı erkek, sözünü tutma ve dürüstlüğünü koruma konusunda kararlıdır.
Başkalarını aldatmaktan veya kandırmaktan kaçınır. Çünkü böyle davranışların moral prensiplerini tehlikeye atacağını ve başkalarının ona koyduğu güveni zedeleyeceğini anlar. Onur taahhüdü hem kendi sırlarını hem de diğerlerinin kendisine emanet ettiği sırları nasıl ele alacağı konusunda uzanır. Stoacı erkeğin sırlara yaklaşımı aynı zamanda koruyucu ve saygılı bir tutumla karakterize edilir. Kendisinin veya başkalarının sırlarını ifşa etmez veya kullanmaz. Bunun yerine onları korur. Bunun sırların kişisel deneyimlerin ve iç hayatların mahremiyetini ve kutsallığını, saygınlığının bir şekli olduğunu anlar. Bu koruyucu tavır, gerçeği gizleme veya sorumluluktan kaçınma ile ilgili değil, kişisel deneyimlerin ve iç hayatların kutsallığını koruma ile ilgilidir. Kendine güven, Stoiklerin sırlarını ele alma şeklinin temel bir yönüdür. Stoacı erkek, sırlarını yönetmek için kendi yargısına ve sağduyusuna güvenir, neyin paylaşılması gerektiğini ve neyin özel kalması gerektiğini belirlemek için. Bu özgüven, izolasyon veya başkalarına güvensizlik anlamına gelmez, ancak iç dünyasını yönetme yeteneğine olan güvenini yansıtır. Cicero, Stoacı hatip bu felsefenin özünü dile getirirken, dünyadaki en kutsal şey insan ruhudur, der. Bu ifade stoacı inancı içerir ki bu, düşüncelerin, duyguların, deneyimlerin ve sırların kutsallığı içerir. Stoacı erkek, sırlarını koruyarak ve diğerlerinin sırlarını saygı göstererek, insan ruhunun kutsallığını onurlandırmanın bir yoludur. Özetlemek gerekirse, stoacı erkeğin sırlara yaklaşımı, sağduyu, onur ve saygı arasında ince bir denge sağlar. Hayatının tüm yönlerinin paylaşılması gerektiğine dair bilinci değil, birinin kendisini ne zaman paylaşması gerektiğini anlamasına ve gizliliğinin saygınlığına olan taahhüdüne sahiptir. Sağduyu, güvenilirlik ve kişisel sınırların korunması, onun insan ruhunun kutsallığını onurlandırma taahhüdünün bir yansımasıdır. Bu yaklaşım, onun stoacı erdemlerin değerlerini taşımasını sağlar. Dürüstlük, mahremiyetin saygınlığı ve erdemli ve haysiyetli iç benlik kültürü. 6. Stoacı felsefenin deseninde acılar, dayanıklılık, cesaret ve iç huzuru koruma kararlılığı ile karakterize edilen bir yaklaşımı ifade eder. Bu bakış açısı, özellikle bir kadınla olan ilişkilerin dinamikleri içinde, stoacı bir erkeğin acılarını nasıl ele aldığını ve ilettiğini derinlemesine etkiler. Stoacı acı anlayışı, inkar veya bastırma ile ilgili değil, acıyı aşma ve stoacı ve neşeli bir tavırla zorlukları kabul etme ile ilgilidir.
Bir stoacı bakış açısından, özellikle romantik bir ilişkinin bağlamında acılarını açıkça göstermek, acı ve ıstırap belirtisi olarak algılanabilir. Ancak stoacı erkek, acılarının ağırlığına boyun eğmez. Bunun yerine hayatın zorluklarının insan deneyiminin kaçınılmaz bir parçası olduğunu kabul ederek stoacı ve neşeli bir tavır benimser. Dayanıklılık, stoacı erkeğin acılarına ruh halini veya davranışlarını dikte etmesine izin vermek yerine onlara sabır ve dayanıklılıkla yaklaşır. Stoacılık, zorlukları zarafetle karşılamakın zayıflığın bir işareti olmadığını, ancak güç ve dayanıklılığın bir tezahürü olduğunu öğretir. Stoacı erkek bu felsefeyi benimser, acılarını dayanıklılık ve dikkatle neşe içinde taşımaya karar verir. Stoacı felsefe, acı için rahatlama arayışında belirgin bir bakış açısı öğretir. Stoacı erkek, acısından rahatlama veya hemen rahatlama aramak yerine acıyı güçlü hale getiren bir meydan okuma olarak görür. Acıyı bir meydan okuma ve büyüme fırsatı olarak yeniden çerçeveleyerek deneyimi anlamlı ve dönüştürücü bir yolculuğun bir parçası haline getirir. Stoacı erkeğin acılarına yanıtı zayıflığı sergilemek veya sempati aramakla ilgili değildir. Onun için acı kişisel bir meydan okuma ve iç dönüşüm fırsatıdır. Acısını açıkça göstermeyi seçmeyerek enerjisini zorlukları dayanıklılıkla aşma ve stoacı ve neşeli bir tavır sürdürme yolunda yönlendirir. Ünlü stoacı filozof Seneca bu etosu derin bir bilgelikle ifade ederken, ateş altın, talihsizlik de cesur insanları sınar. Bu benzetme, zorluklar ve zorlukların metaforik ateşle sembolize edilen fırsatlar olduğunu vurgular. Bireylerin gerçek karakterini ve dayanıklılığını ortaya koymak için. Stoacı erkek bu sınavı cesaretle ve dayanıklılıkla karşılar. Özetle, stoacı erkeğin acılara yaklaşımı, dayanıklılık, neşe ve dönüştürücü büyüme ile karakterize edilmiştir. Zorlukları dayanıklılıkla kabul etme, hayatın meydan okumalarını zarafetle yönetme ve içsel huzurunu koruma taahhüdüyle stoacı erdemlerin ideallerini yansıtır. Bu yaklaşım, stoacı erkeğin acıyı aşarak, hayatın zorluklarına neşe ve kararlılıkla karşılık vererek, iç huzurunu koruyarak ve kişisel gelişimine sadık kalarak, yaşamın kentsel akışını dengeleyerek ve dengeli bir yaşam sürerek, dünyayla düşünceli bir ilişki kurarak çektiği zorlukların üstesinden gelir. 7. Stoacılık felsefesinin felsefi manzarasında zevklere yaklaşım.
ölçülülük ve ılımlılığı talep eden belirgin bir çağrı ile işaretlenmiştir. Bu bakış açısı özellikle bir stoacı erkeğin kadınlarla olan etkileşimleri ve ilişkilerinde önemli bir yer tutar. Erdem ve öz yönetim üzerine vurgu yapan stoacılık, zevki potansiyel bir aşırılık ve bağımlılık kaynağı olarak görerek dikkatli düşünme ve kısıtlamayla yaklaşımıyla tanınır. Stoacı erkek için zevk doğal olarak negatif değildir, ancak zevkle olan ilişki dikkatli düşünmeyi ve ılımlılığı gerektirir. Zevklerin kontrol altına alınmasına izin vermek veya zevklerin onu yönetmesine izin vermek, stoacı erkeğin öz disiplin ve akıl ilkelerinden sapmış olacağını fark eder. Bu nedenle zevklerle akıl ve ılımlılık perspektifinden etkileşime girer. Stoacı erkek zevklerin geçici doğasını ve daha anlamlı amaçlardan sapmalarının potansiyelini her zaman akılda tutar. Zevke bu yaklaşım, mahrumiyet veya estetizm hakkında değil, zevki hayata dengeli ve düşünceli bir şekilde dahil etmenin bir yolu olarak görür. Stoacı erkek, aşırılık ve aşırıya kaçmaktan kaçınır, zevkli deneyimlerinin peşinde dikkat ve kısıtlama uygular. Böyle yaparak zevklerinin efendisi olmalarını sağlar, ancak prensiplerini veya refahını tehlikeye atmazlar. Zevkleri arzulamak ve istemek, memnuniyetsizlik ve kargaşaya yol açan yollar olarak görülür. Bu nedenle stoacı erkek, zevklerle ilgili olarak bağlılığa karşı bir tutum geliştirir. Duygularını, akılcı değerlendirme ve içsel pusulasından sapma olmadan yönetme konusunda önemli bir rol oynar. Zevklerin isteklerini, mantıklı yargılarını ve düşüncelerini bastırmalarına izin vermez, ancak bunun yerine onları bilgelik ve erdemle kullanır, böylece onun hizmetinde olurlar, onu yönetmezler. Stoacı felsefe ayrıca zevklerin istismar edilmemesi veya israf edilmemesinin önemini öğretir. Stoacı erkek deneyimlerinin kalitesini ve miktarını önemser. Zevklerini aşırılık ve hazcılık yoluyla değil, onların değerini takdir ederek ve onlarla bilinçli bir şekilde katılımcı bir şekilde ilgilenerek korumaya çalışır. Bu yaklaşım ona aşırılık ve hazcılık tuzağına düşmeden zevklerinden gerçek tatmin elde etmesini sağlar. Kadınlarla olan ilişkilerinde stoacı erkek, kendini düzenleme ilkesinin prensibi tarafından yönlendirilir.
Zevklerini dahil olmak üzere dış kaynaklar aracılığıyla tatmin etmeye çalışmaz. İlişkiler de dahil olmak üzere içsel arzularını ve zevklerini düzenleme üzerine odaklanır. Bu öz düzenleme, kişisel bütünlüğü ve özerkliği koruma taahhüdünün bir göstergesidir. Ünlü bir stoacı filozof olan Epictetus, bu derin bilgelikle şunu ifade eder: Özgürlük, istenilenin tam tadını çıkararak elde edilmez, isteği kontrol ederek elde edilir. Bu alıntı, gerçek özgürlüğün ve memnuniyetin, isteklerin ve dürtülerin üstesinden gelmekle değil, onları yönetmekle elde edildiği stoacı inancını yansıtır. Stoacı erkek, bu bilgelikle özgürlük ve memnuniyeti kontrol edilmeyen şehvetlerden değil, düşünceli ve disiplinli bir şekilde zevklerin keyfini çıkarmaktan bulur. Sonuç olarak stoacı erkeğin zevklere yaklaşımı, ölçülülük ve akıl arasındaki dengeyi derin bir anlayışla ifade eder. Zevklerle ölçülü bir şekilde etkileşir ve onları aşırılık ve bağımlılıktan kaçınarak yönetir. Bu dengeli yaklaşım ona hayatın keyiflerinin tadını çıkarmasını sağlarken, aşırılık ve kısıtlamadan kaçınarak stoacı erdemlerin değerlerini korumasına olanak tanır. Stoacı erkeğin zevklere bu dengeli yaklaşımı, hayatın tadını çıkarmak ve kişisel gelişim yolunda ilerlemek için gereken sağduyu ve öz disiplini yansıtır. 8. Stoacılık bağlamında aşk, bağımsızlık, kendi kendine yeterlilik ve akıl ile yaklaşılması gereken bir kavram olarak ele alınır. Stoacı erdemlerin ilkeleriyle yönlendirilen bir stoacı erkek, aşkı aşırı bağlılık ve bağımlılıktan uzakta, özgürlük ve akıl ile yönlendirilmiş bir şekilde ele alır. Bu bakış açısı, romantik ilişkiler ve duygusal bağlar bağlamında stoacı yaklaşımı anlamanın önemlidir. Stoacı erkek için aşk, kendini başka birine kaybetmek veya aşırı bağlılık kazanmak anlamına gelmez. Aksine, aşkı bilgelik ve akılcı anlayışla yönlendirilmiş bir duygu olarak görür. Bu yaklaşım, onun bağımsızlığını ve kendi kendine yeterliliğini korumasına olanak tanır. Hatta romantik bir ilişki bağlamında bile. Aşk, stoacı erkek için kendini gerçeklikte kaybetmek veya prensiplerini veya özgürlüğünü riske atacak şekilde bağlanmak anlamına gelmez. Aksine aşk, ahlaki ve rasyonel anlayışla yönlendirilmiş, karşılıklı saygı ve bakımın bir değişimi olarak görülür.
Bu bakış açısı her iki bireyin de özgürce kendileri olabileceği ve bağımsız olarak büyüyebileceği sağlıklı ve dengeli bir ilişkiyi teşvik eder. Stoacı erkek aşkı talep etmez veya beklemek gibi bir beklenti içine girmez. Aksine aldığı aşkı takdir eder ve değer verir, aşkın bir hediye olduğunu anlar ve hak iddia edilmesi gereken bir hak değil, değer verilmesi gereken bir hediye olduğunu kabul eder. Bu yaklaşım, ilişkilerinde bir duygu derinliği ve özgünlük sağlar, aşkı bir hak talep etme veya bir kişiyi bağlama aracı olarak değil, karşılıklı saygı ve özgürlük temelinde bir bağ olarak görür. Önemli olan, stoacı erkeğin aşkı sürekli olarak kelimelerle ifade etme ihtiyacı hissetmemesidir. Gerçek aşkın günlük etkileşimlerde ve partnerine destek, anlayış ve bakım gösterme biçimlerinde ifade edildiğine inanır. Aşkı yaşamak sadece sözlü ifadelerle değil, günlük davranışlar ve eylemlerle yaşanır. Ünlü bir stoacı filozof olan Marcus Aurelius bu felsefeyi şu sözlerle ifade eder: Kendinizi haklı çıkarmanın en iyi yolu haksız olan kişi gibi olmamaktır. Bu alıntı, stoacı inancın temelinde zorluklar veya olumsuz etkiler karşısında bile kişinin erdemini ve karakterini koruma taahhüdünü yansıtır. Aşk bağlamında bu, duygularını prensiplerine ve değerlerine uygun olarak yönlendiren stoacı erkeğin tutarlılığını ve bağımsızlığını vurgular. Sonuç olarak stoacı erkeğin aşka yaklaşımı, duygusal derinlik ile akılcı anlayış arasında bir denge sağlar. Aşkı özgürlük, saygı ve özgünlük temelinde ele alırken bağımsızlık ve kişisel bütünlüğü korur. Bu dengeli yaklaşım sağlıklı, tatmin edici ve anlamlı ilişkilerin temelini oluşturur, aşkı yaşamak için duygusal bağların derinliğini ve özgünlüğünü korur.